Arkamdan sanki biri musluğu açık bırakmış gibi şöyle şöyle ses geliyor.
Şu an Ünlüler Adası'nda yaşanan tam bir soğuk savaştı. Konseye kadar.
iki bin yirmide final koltuğuna nasıl oturuldu ona şahit olmuştum. Burada da nasıl şampiyon olunmuş ona da şahitlik ediyorum.
Burada kulis yapmayan tek adam benim ya. Hiçbir sezonumda da yapmadım. Tek tabanca geldim, tek tabanca gittim.
Kabul etmeme zaten doğasında var Adem'in. Egosu çok yüksek.
Ne demek istiyorsun kardeşim? Senin karın ağrın ne? Hayırdır?
Her yeri karıştır karıştır. Sonra herkes üzerine gelsin. Ay ben mağdurum. Bu artık geçti.
Baş döndüren bir ödül oyunu oynanıyor Dominik'te. Zorluyorlar.
Elvis, Elvis bu tarafa, bu tarafa.
İtiyorlar. Adeta bir crossfit antrenmanı izliyoruz.
Aynı anda, aynı anda. Ya bırakın ya. Alıyorsun gidiyorsun Hikmet en güçlü iki tane adamımızı. Yok böyle yok şöyle.
Bu ödül oyunu gerçek bir performans, dikkat, güç, denge oyunu diyebiliriz. Ödül onların akıllarını başlarından aldı.
Kim getirecek abi? Sakin ol baba ya. Abi kim getirecek diyorum.
Ne bağırıyorsun abi? Sessiz ol kardeşim, ne bağırıyorsun?
Bak bu duvarı aşamıyorum, anladın mı? Bu duvarı aşamıyorum. Ya bırak! Ya bırak! Sakin ol. Ya bırak! Sakin, sakin.